Waverly Hills Sanatoryumu deyim yerindeyse tarihi adını altın harflerle yazdırmış. Uzun yıllardır üzerine sayfalarca konuşulan yaklaşık yüz yedi yıllık bir yapı. Bu hastanede yaşanmış olan trajediler bir yana, üzerine bir takım paranormal durumlar da eklenince ortaya akıl almaz bir tablo çıkıyor. Hatta aldığımız bazı duyumlara göre uzun yıllardır kapalı olan hastane şimdilerde pek çok meraklı Amerikalının da uğrak noktası. Amerika'nın Kentucky eyaletinde yer alan gizemli hastane ilk açıldığı dönemde yalnızca tüberküloz hastalarını tedavi etmeyi amaçlıyordu. Hastalık yaygınlaşmadan evvel Waverly Hills Amerika'nın en donanımlı hastanesi olma unvanına da sahipti. Hastanenin kapasitesi başta dört yüz hastayla sınırlıydı. Dolayısıyla bu sayı arttıkça hastalara olan ilgi ve alaka da aynı oranda azalmaya başladı. Ve tüberküloz hastalığının ilacı bulunana dek yaklaşık altmış dört bin kişi bu hastanede yaşamını yitirdi. Bahsi geçen ilaç streptomisin adını taşıyan antibiyotik bir ilaçtır. Hastalığın çaresinin bulunmasıyla birlikte Waverly Hills'ın kapatılmasına karar verildi. Ancak hastanenin kapalı kalma süreci pek uzun sürmedi. Bir yıl kadar sonra yeni bir kullanım alanıyla akıl hastalarına hizmet vermeye başladı. O dönemde antibiyotik ilaçlar yaygın olmadığı için hastalar üzerinde bir takım deneysel tedaviler kullanılıyordu. Bu tedavilerde çoğunlukla acı verici olup deri tahribatlarına yol açıyordu. Birçoğunun da ölümcül olduğu kanıtlıdır. İşte Waverly Hills'ın paranormal olayları tam da bu zamana denk gelir. Hastane hakkında bilmeniz gereken diğer detay ise beden tüneli olarak adlandırılan, diğerlerine kötü örnek olmamak adına ölen ve intihar eden hastaların cesetlerinin taşındığı yüz elli metrelik bir tünel. Bir diğer adıyla ölüm tünelinin içinde koşan insanlar görüp onların ağlayıp gülmelerini duyan, fısıltılarını işiten tanıklar dahi var. Hatta zamanında bu kişilerin yakınları dönemin sorumlu kurumlarına bu durumu rapor etmiş. Kurum konuyla ilgili sayısız şikayet almıştır. Hastanenin yakınlarında yaşayanlar da keza aynı durumdan şikayetçi. Binanın etrafında bir takım gölgeler gördüğünü iddia eden insanlar bile var. Kayda geçen bazı bilgilere göre sanatoryumu yalnızca dışarıdan izleyen birçok insan bir kadının camdan atladığını ancak yere düşmeden kaybolduğunu belirtiyor. Aynı sebeple hükümet de şimdilerde burayı yıkmayı düşünüyormuş. Bina şu an yalnızca paranormal araştırmalar için kullanılıyor. Konuya ilgi duyanlar The Ghost of Waverly Hills Sanitarium adlı filmi izleyebilirler. Tercihini korku filmlerinden yana kullananlara şiddetle tavsiye edilir.
Yo soy una hija del Inti Sol, de la Pachamama y del Inti Sol.